Çok uzun süren bir metro çalışmasının içerisinde burada bir kaos yaşıyoruz biz.
Ya ben 3 senedir buradayım, 3 senedir bekliyorum.
Kirazlı Halkalı metro şantiyesindeyiz. Bu hattın uzunluğu toplam 9.7 kilometre ve 9 istasyondan oluşuyor. Ancak imalatı yarım kalmıştı.
Birçok yerde çalışmaya başlanılmış fakat bunlar yaklaşık fiziki ilerleme %4 mertebesinde hat 2018 itibariyle yapım işleri durdurulmuş.
Bekliyoruz yani 3 sene oldu. Esnaf olarak da biraz da sıkıntı yaşıyoruz. Hani kapandığı için buralar.
3 senedir burası duruyor.
Bu hat başta Bahçeli Evler, Bağcılar ve Küçükçekmece halkı olmak üzere tüm İstanbul'a hizmet edecek. Ancak yarım kaldığı için bir takım tehlikeleri de beraberinde getiriyor. Bu nedenle güçlendirme çalışmaları yapıldı ve bu çalışmalara devam edilecek.
2019 yılı içerisinde bazı tehlike risk gördüğümüz tünellerde güçlendirme yaptık. Ancak asıl müjde 2020'nin sonunda geldi ve buraya bir kredi temin edildi. Temin edilen krediyle bu hattın 3,5 kilometrelik ilk 3 istasyonunu, Mimar Sinan'a kadar olan istasyonunu yapım işlerini yeniden başlama kararı aldık. Şubat itibariyle bunu yüklenicimize tebliğ ettik. Şu an tasarım işleri ve mobilizasyon işleri devam ediyor. Mart sonu Nisan başı itibariyle de yapım işlerine hızlıca başlayacağız. 2023'ün ilk yarısında bunu da yine İstanbul'a kazandırmak için bütün çabamızla çalışacağız.
Halkalı'ya haftanın 2 günü falan giden bir insanım. Benim için daha kolaylık olur, yani daha iyi olur.
Yani bu hat açıldığı zaman mutlaka bizim cirolarımıza, işlerimize yansıyacak mutlaka. Ama bayağıdır bekliyoruz açılmasını. İnşallah en kısa zamanda açılmasını ümit ediyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.